Bav çiki bav bav, aşkım böyle sever ma ma ma, bak atıyor kalbim çiki çiki buma. Genç Hane'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bir aydır video atmıyorum. Tamam tamam, vurmayın vurmayın, tamam tamam tamam. Öncelikle arkadaşlar, ay burası niye böyle cenaze evi gibi oldu, dur. Yatağımda selamlıyım. Yatağımda çok darmadağın. Bir aydır neden video atmıyorum? Öncelikle bir bahanemi söyleyeyim sizlere. Ehliyetimi aldım sonunda. Araba sürebileceğim biliyorsunuz. Arabayı sürmeyi öğrendim, videosu çekmiştim ve şimdi araba sürmeyi biliyorum.
Bak bana.
Ondan önce günlük vlogları özlediniz mi? Ben çok özledim. Öncelikle videoya like atıp beğenen herkesin umarım tüm sınavları çok güzel geçer. Diğer vlogçular gibi kahvemizi hazırlayalım. Bakıyorum şöyle, kahvem var mı? Evet, yok. Benim burada halis mulis çayım var. Ben çay içeceğim, evet. Bu arada bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü bu videoda arkadaşlar gizli bir kelime var. Onu da yorumlara yazan herkese kalp atıyorum. Örnek veriyorum, videonun şurasında şöyle bir saniyelik bir şey çıktı. Bildirimleri açın, bundan sonra düzenli video atacağım, söz veriyorum. Görmüş olduğunuz gibi evimdeki en teknolojik eşya budur. Ay elim yandı. Ne bu? Sallama çay. Dünyanın en iyi çayı ha. Ya dur, bozma işte videoyu. Video içinde sürekli abone olun, like atın, dilenciliği yapacağım çünkü bir aydır video atmıyorum. Öncelikle bugün içinde ne yapacağımı sizlere söyleyeceğim arkadaşlar. Ben zaten düzenli bir insan olduğum için, uyku düzenim de çok yerinde olduğu için. Evet, saat kaç? Saat 4:30. Ben güne yeni başladım. Daha yemek yemedim. Siz tabi yemeğinizi yediniz, kahvaltınızı yaptınız, çayınızı içtiniz. Beni izliyorsunuz. Ben aç karnına size video çekiyorum. Biliyorsunuz benim bir kardeşim vardı, Olcay. 4 yıldır videolarımda göstermiyordum. Bunun belli başlı sebepleri var arkadaşlar. Kardeşim nerede diye soruyorsunuz. Kardeşine bir şey mi oldu, hastalandı mı ya da Allah göstermesin vefat etti yorumları da alıyorum. Her şeyden önce arkadaşlar kardeşim. Evet, videoyu burada durduruyorum. Hala like atmamışsın. Hadi like at. Uzun zaman sonra kardeşimle görüştüreceğim izleyenleri. Gerçekten yani eski takipçilerim kardeşimi bilir. Ölüm şakası, evden gidiyorum şakası, evlatlıksın şakası. Kardeşimi neden yaklaşık 3-4 yıldır videolarda göstermiyorum? Bunların sebeplerini anlatayım. İlk olarak arkadaşlar, kardeşim okula başladı. Ben ayrı eve çıktım. Aileyle pek bağlantım kalmadı. Ailemle pek sık görüşemiyorum. İlk bu. İkinci sebepse arkadaşlar. Arama lan arama. İkinci sebepse arkadaşlar, kardeşimle çektiğim videolar yüzünden benim eski videolarımın yorumları kapanmıştı. Ve ben 18 yaşından büyük olduğum için artık videolarımda öyle bir sorun yaşamıyorum. Instagram'dan alıyorum, kardeşim vefat mı etti, Allah göstermesin. Vlogun içinde kardeşimi de göreceksiniz ama misafirim gelecek şimdi. Gördüğünüz Görmüş olduğunuz gibi annemgil gelecekmiş bana. İnşallah Olcay'ı da getirirler. Ama hatırlıyor musunuz Olcay'a yaptığım şakaları, ettiğim şakaları? Bir sorunum var arkadaşlar. Bakın gözlüğüm kırıldı. Nine gibiyim ya şu an, bak tipe bak. Bu güzel hareketler bunlarda vardı ya, hıyarlı baba. Aynı onun tıpkısının aynısı oldum. Gözlüğümün camı kırıldı, onu yaptırmaya gideceğim. Allah. Gözlüğün camı nereye düştü? Böyle yani görmüş olduğunuz gibi gözlüğümü de yaptıracağım bugün, Allah izin verirse gün içinde misafirlerim erken giderse. Misafirlerimi bekleyeceğim artık. Ben size kolonya uzatmayı unuttum. Aç elini. Aç. Lan aç. Heh. Neyse şimdi videoya devam edebiliriz. Size şimdi sürprizimi açıklıyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Genç Hane'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet.
Ben Olcay.
Evet, Olcay Reis burada. Allah göstermesiniz arkadaşlar. Bir daha öyle şeyler kullanmayın. Kardeşin Allah göstermesin hastalığa mı yakalandı? Niye kardeşini göstermiyorsun? Kardeşine bir şey mi oldu? Vefat etti mi? Arkadaşlar ağzınızı ayrı açın. Bugün de bu vlogumuzun sürprizi olsun. Belki Olcay Reis'le videolar gelir. Hatırlıyor musun Olcay? Efsane şakalar yapıyorduk. Ama kardeşimin şöyle bir tiki var arkadaşlar. Evde, sokakta, mahallede, misafirlikte, okullukta her yerde maskesini takıyor. Maske yasağı kaldırıldı. Maske yasağı kaldırıldı lan. Maskesini çıkarttıramıyoruz. Aynı Rey Mysterio gibi. Rey Mysterio da maskesini çıkarmıyor. Bu da maskesini çıkarmıyor. Bu arada Olcay'ı özlediyseniz arkadaşlar bu videoya like atın. Yorumlara yazın. Beni mi daha çok seviyorsunuz, bunu mu? Bunu niye sevesiniz ki? Büyümüş mü? Bir bakın şöyle. Bir bakın şöyle.
Bruh.
Bra.
Bruh.
Bra. Neyse ben karnımı doyurayım. Çok acıktım. Olcay bana yemek yapacak. Olcay bana yemek yap, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Hadi bay bay. Evet şimdi o meşhur gözlüğümü yaptırmaya gideceğim. Optiğe inşallah kapanmadıysa. Olcay benim adım olsaydı beni sever miydin?
Ne?
Olsaydı benim adım beni sever miydin?
Evet.
O zaman bundan sonra benim adım Evet, gözlüğümü yaptırdım hem de beleş beleş. Görmüş olduğunuz gibi gözlüğüm yamuktu, bir kayıktı ve beleş yaptırdım. Artık ben de diğer insanlar gibi dünyayı görebileceğim. Uzağa şöyle bakmayacağım. Allah astigmatlara, miyoplara yardım etsin, özellikle de bana. Üşüdüm artık, eve gitmek istiyorum.
Ay susun lan, şurada vlog çekiyoruz. Vazır vazır araba geçiyor. Evet, biliyorsunuz gözlüğümü yaptırmıştım en son. Şimdi de agalarla maç izlemeye gideceğiz. Ne maçı derseniz bir devrin maçı. Galatasaray Barcelona maçı. Eve geçiyordum. Agalar aradı. Dedi maç izleyeceğiz, gelecek misin? Agam gelmiş. Agamın şimdi arabasına binmek lazım.
Ben Aleykümselam.
Selamun aleyküm. Hangi takımlısın?
Ben Barcelona'lıyım bugün.
Ben de Barcelona'yım. Mustafa eşeği yine bekletiyor.
Yine bekletiyor.
Ben ta evden Mustafa yine kapısının önüne yürüdüm.
Evet gerçekten.
Daha erken geldi. <laughs>
<laughs> Harbi ya, ben 10 dakikadır bekliyorum arkadaşlar. Bir 10 dakikada sen beklesen bence gelir gibi.
Neyse arkadaşlar, maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Galatasaraylı,
Galatasaraylı, ben
Barcelona.
Barcelonalı.
Barcelona.
Barça.
Barcelona. 3-1 diyorum, Barça yener diyorum.
Sen?
Ben de tahminler.
Allah'ları varsa atmazlar bir tane ya.
<laughs> En az 5 atar Barça, Galatasaray gol atamaz.
72. dakika ve hala 0-0, biz de şaşkınlık içerisindeyiz.
Vallahi ben 5 olur diyordum ama olmadı.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, 0-0 bitti.
Yendik sayarım ben. 3-1 diyenler utansın. Golümüzü saymadılar, offside verdiler. Yendik bu maç.
Ya gerçekten tarihi fark sanıyordum ve 0-0 bitti.
Telif yedin, telif.
Derim falan orada.
Öyle mi oldu kanka?
Evet.
Şey mi sandı?
Sabah da babam elbiseleri öyle çıkartılmış bir anda görünce
Ya bir şey mi almış sanmış?
Oy.
ve bu ne yapmış akşam falan filan diyor.
Sana mı yani? Falan yani.
Ben hep burada üste bakarım ya.
Ben de.
Çok tatlı çıkıyorum lan.
Evet, kameranın şarjı bitti, o yüzden geceyi çekemedim. Bir günün de sonuna geldik. Gün olarak böyleydi. Bu vlog ne zaman izleyeceksiniz bilmiyorum. Kardeşim de daha çok ne videoları gelsin aşağıdan yorum olarak atmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.